Toplumun bilinçlenmesi, toplumun bilgi birikimini artırması, bilmediği konular hakkında araştırmalar yapması ve bu araştırmalar sonucunda eksikliklerini gidermesi önemli konular. Ama nedense günümüzde okuma konusu, araştırma konusu, inceleme konusu oldukça gözden ırak tutuluyor. Okumayan bir toplum, araştırmayan bir toplum, ezberci bir toplum maalesef şu anda dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi bizim ülkemizde de okumamanın getirdiği, incelememenin, araştırmamanın getirdiği eksikliklerin toplumumuzda ortaya çıkarmış olduğu zararları hep beraber görüyoruz, yaşıyoruz. Acaba insanımızda okuma alışkanlığını, ilmi araştırmaları ileri düzeyde yakalamaları için ne gibi bir strateji, ne gibi bir çalışma perspektifi ortaya koyabiliriz? Evet. İnsanımızda kısacası okuma alışkanlığını nasıl kazandırabiliriz?
Siz de ifade ettiniz, bir eksiğimiz Müslüman ülkelerin, İslam ülkelerinin, Müslüman toplulukların en büyük problemi okumamak. Okumamak. Okuma nedir? Okuma, Rabbimizin adıyla okumak, kainatın sırlarını keşfe matuf okumalar yapmak, yani Rabbini tanıma noktasında okumak. Tabi birinci mesele budur. Klasik hani tabirle belki hocalarımızın yüzlerce binlerce defa söylediği fakat maalesef üzülerek ifade edeyim ki çoğumuzun ihmal ettiği husus, Rabbimiz Kur'an'da ilk emir olarak bize emir buyurdu. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insana bilmediklerini öğretti. O insanı kan pıhtısından yarattı ve kalemle yazmayı öğretti. Bak, kalem var, okumak var, insanın yaratılışına dikkat çekmek var. Bilmediklerini öğretmesi Cenab-ı Hak bu 5 ayette, ilk Alak suresinin ilk 5 ayetinde Rabbimiz bunları bize tavsiye etmesine rağmen, emretmesine rağmen maalesef tam manasıyla gerektiği şekilde okuma fiilini gerçekleştirmiyoruz. Bu da maalesef bizim toplumlarımızda, Müslüman topluluklarda çok ciddi manada problem halinde karşımıza çıkıyor. Esas kim okuması lazım? Müslümanlar okuması lazım. Fakat Müslümanlar okumayı bırakmışlar artık. İşin ilim kısmında değil de işin biraz daha film kısmına doğru insanlar yol almaktalar. Okuyacağız fakat nasıl okuyacağız? Ne okuyacağız? O ayetlerin de ifadesiyle yaratan Rabbini, bir kere Rabbi tanıma ilmini okumamız gerekiyor. Rabbimizi tanıma ilmini. Peygamberi tanıma, Allah'ı ve peygamberi tanıma ilmini okumak, öğrenmek farz. Efendimizin ifadesiyle beşikten mezara kadar ilim öğrenmek tüm Müslümanlar üzerine farz. Bizlerin üzerine de ilim öğrenmek farz. Bu kadar hayati önemi bulunan, eğer okumayı ihmal edersek, okumayı ihmal eden topluluklarda, toplulukların sağlıklı bir toplum olmadıklarını, ilmi araştırmalardan uzak olduklarını hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Maalesef ezberci bir anlayışla hareket edildiğine hepimiz şahidiz. Bunu yıkmanın bir yolu vardır. Nasıl edebiliriz ki bu okuma alışkanlığını kazanıp hakiki bir Müslüman olalım? Müslümanlığın en önemli vasıflarından birisi okumak. Kamil mümin olabilmenin en önemli yolu okumak. Zararlı alışkanlıkları terk etmek. İlimde, teknolojide başarılı olmak ancak neyle sağlanabilir? Okumakla sağlanabilir. Bunu nasıl edeceğiz de bu okuma işini sağlayacağız? Buna başta Anne babalar, eğitimciler olmak üzere hepimizin kafa yorması lazım. Bakıyorsunuz insanın ilk eğitim aldığı yer, bir evladın ilk eğitim aldığı yer neresi? Anne babadır. Anne baba da eğer bu okuma işini görmüyorsa çocuk, ona daha sonra bu okuma alışkanlığı kazandırmak gerçekten de zor oluyor. Başta anne babalar bunu dert edinmesi lazım. Bizlerin dert edinmesi lazım. Neden okumuyoruz? Kitaba ne kadar harcama yapıyoruz? Kitaba yaptığımız harcamalar ne kadar aile bütçesi içerisinde? Çocuğumuza ayda kaç kitap alıyoruz? Kaç kitap okutuyoruz? Veya anne babalar olarak bizler neler okuyoruz? En basit çocuk terbiyesinde bile İslam'ın ve Kur'an'ın acaba bakış açısı nedir? Çocuk terbiyesine, çocuklar nasıl terbiye etmemiz lazım? İşin psikolojisi, sosyolojisi ne alemdedir, ne merkezdedir diye en azından bunları bile anne babaların ne yapması lazım? Okuması lazım. Anne babanın okumaması nereye sirayet ediyor? Çocuklarına. Çocukların okumaması okuldaki başarısına sirayet ediyor. Eğitimcilerin de bu noktada ciddi manada okumaya önem vermeleri gerekiyor. Eğitimciler de bu noktada o hassasiyeti kaybedince bir bakıyorsunuz okumayan toplum meydana gelmiş. Japonları düşünün. Japonlar 2. Dünya Savaşı'nda çok ciddi manada zarar görmelerine rağmen öyle bir pozisyona geldi ki bugün süper devletlerini belki ekonomileriyle yarışacak pozisyonda şu anda. 30 senede çok rahat bir şekilde kendilerini toparlamış oldular. Biz bu ülkelere baktığımızda, şu gelişmiş olan ülkelere baktığımızda, gelişmiş olan ülkelerin halklarının ciddi manada okumaya önem verdiklerini görmekteyiz. Bunun misalleri çok, örnekleri çok. En basitinden bizim ülkemize gelen turistlere baktığımızda, turist olarak gelen insanların mutlaka yanlarında kitaplar getirdiklerini ve kitap okuduklarını görüyoruz. Hatta şöyle bir hatıram var, onu da arz etmek isterim yeri gelmişken. Bir firmanın seminerine katıldım Marmaris'te. Orada otelde gördüğüm bir şey çok dikkatimi çekti benim. Lobinin olduğu yerde bir kütüphane gördüm. Kütüphaneyi oradaki görevliye sordum. Bu nedir bu kütüphane? Şunu ifade ettiler. Dediler ki bu kitaplar turistlerden kalan kitaplardır. Otelimizin sahibi kitapları attırmadı. Buraya bir kütüphane yaptırdı. Gelen insanlar da buradan istifade ediyorlar, faydalanıyorlar dedi. Ve o kitaplara baktığımda içlerine acaba Türkçe bir eser var mı diye maalesef bir sözlük haricinde herhangi bir esere şahit olmadım. Orada göremedim.
Bu da bizim Türk insanımızın orada fazla kitap okunmadığında bir işareti. Hep yabancıların kitapları var.
Belki yabancı insanlar geliyor otele ama bizim halkımızın kaldığı otellerde gördük. Ne okuduğumuzu daha çok biliyoruz. Eğitimin içerisinde olduğumuzdan dolayı da
Kaç otelde bu tür bir kütüphane var?
İlk defa dikkatimi çekti benim. Diğer otellerde de çok yurt dışı yurt içinde kaldığımız otellerde hiçbirine böyle bir şeye şahit olmadım maalesef. Biz ne zaman ki okuma işini ön plana alırız, gençliğimiz, neslimiz bu noktada okuyan bir nesil olur. Allah'ın izniyle hem toplumun düzeldiğini hem ilimde, teknolojide çok ileri safhaya ulaşacağımızı göreceğiz. Fakat bugün maalesef de sosyal medya devamlı geziniyoruz. Teknolojik aletleri iyi kullanıyoruz. Milletimizin de böyle güzel bir hasleti var. Hemen adapte oluyoruz. Onları çok rahat bir şekilde kullanıyoruz vesaire.
Güzel bir şey yani, bunu çok da böyle yadırgamıyoruz ama bunda sağladığı başarıyı, bunda sağladığı gelişmeyi okumada da araştırmada da sağlamış olsa, dengeyi kurmuş olsa yine gam yemeyeceğiz ama bütünüyle oraya yöneliş olunca, okuma terk edilince, araştırma, geliştirme duyguları geri plana atılınca yerimizde saymamız da kaçınılmaz oluyor.
Evet. Tabii.
Yaşadığımız şeylerden de fazla şikayet etmeye hakkımız yok.
Nasıl sağlayacağız? Gene aile reislerine burada görev düşüyor. Hocam ben diyor şimdi aile reisiyle görüşüyorum. Çocuğunuzun başarılı olması ne yapıyorsunuz? Veya siz bir kitap okuyor musunuz mesela? Yok hocam diyor ya, odasında çocuğun 72 ekran televizyon var. Benim evimde yok mesela. Odasında, evde demiyorum. Bu çocuk başarılı olabilir mi? Almışsın bir akıllı telefon. Zaten akıllı telefondan insanın kurtulması çıkması mümkün değil. Bunlar kullanılsın, kullanılmasın değil. Fakat yerini ve zamanını çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Burada ne yapacak? Anne babalara şöyle bir görev düşüyor. Mutlaka o televizyonu vesaireyi belirli saatlerde kapatmayı bileceğiz.
Program seçimini.
Program seçimi bunu yapmak gerekiyor. O yaparsak zaten okumaya fırsatımız olur. Ailelerin şu anda bırak okumayı, karı kocanın bile birbiriyle muhabbet edeceği şey yok. Aynı ev içerisinde insanlar mesajla haberleşiyorlar. Düşünün, mesajla haberleşme dönemine girdik.
Ben mutfaktayım, sen neredesin? Ben de salondayım. <laughs> Sen neredesin? Ben de kapının önündeyim. Bu şekilde Allah korusun.
Maalesef bu devreye girdik. Bu tabii iyi alamet değil. Hep bu aile sorularını hani sorulduğunda cevap vermeye çalışın. Nasıl aile huzurunu sağlarız? İnsanlar paylaşırsa aile huzurunu sağlar. Bir şey okurlarsa o okudukları şeyi paylaşırken sohbet etmiş olurlar, muhabbet etmiş olurlar. Aile muhabbeti sağlanmış olur. Şöyle bir şeyim vardı. Zaman zaman hatta bir arkadaşımız bana onu yaptığını söylemişti. Onlara şöyle demiştim. Oturma odasında, yatak odanızda, mutfakta icabında, salonda mutlaka kitaplarınız dışarıda olsun. Okuduğunuz kitapları koyun sehpanın üzerine, dağınık olsun. Problem değil.
Ulaşılabilir.
Göz görünce mutlaka birini okuma ihtiyacı hissedersiniz. Ben hocam onu uyguluyorum ve okuyorum demişti. Kütüphaneler artık kalktı.
Tozlu raflarda kitaplarımız çürümeyi bekliyor adeta. Evin bir köşesinde bir süs eşyası olarak. Orada kitaplar bize, biz kitaplara bakıyoruz.
Diyor ki kitapların devresi geçti. Ne oldu? İşte internetten bakıyorum. Kardeşim, kitaplar önemli olmazsa Cenab-ı Hak kitaplara iman diye bir iman hakikati indirmiş olur mu? Bize böyle bir farz olur mu? Kitaplardan öğrendiğimiz zaman hakiki bilgi öğrenmiş oluruz. Ana kaynaklardan öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa diğer türlü teknolojiyi kullanacağız. Onu kullanma engel değil, okumaya engel değil bunlar ama kitap kültürünü öldürmemek gerekiyor.
Verdiği zevki de bir şeyden alamazsınız.
Kesinlikle.
İnternetten kitap okuyorum. Güzel. Hiç okumamaktansa tamam oku, güzel. Ama şu anda onlarca yazarımız var. Onlarca kitap yazan insanlarımız var. Bunlar kendi bilgilerini, kendi edindikleri deneyimleri bu kitaplarda kitap severlerle buluşturmak istiyorlar. Siz bir kitabı okuduğunuzda o kitaptan aldığınız hazzı, keyfi normal sosyal medyadan, internetten okuduğunuz zaman alacağınız şeyle karşılaştıramazsınız.
Bunu zaten kitabı çok sevene, kitap dostlarına sorduğunuzda da aynı şekilde söyleyecektir. Kitap benim en yakın arkadaşım, en yakın dostum. Ben onunla hasret gideriyorum, özlem gideriyorum. Ben onunla bir noktada hayat arkadaşlığı yapıyorum. O bana yarenlik yapıyor. Söylerler. Kitap okumak ve okumanın insana kazandırdığı güzellikleri insanlara sorduğunuzda herkesin kendine dair söyleyecekleri vardır. Biz buradan acizane bu program vesilesiyle kitapları sevelim. Kitaplarla olan arkadaşlığımızı hiçbir zaman için sonlandırmayalım. Onlar bizim en yakın arkadaşlarımız, dostlarımız diyelim. Buradan ısrarla da kitap okumanızı tavsiye edelim.
Diyorum ki kitap okuma anlayışını yerleştirdiğimizde problemlerimiz çözüm bulacaktır. Bütün ailelere, bütün bizi dinleyen kardeşlerimize buradan tavsiye ediyorum. Mutlaka her ay bir 2-3 kitap okumalarını arzu ediyorum şahsen. Huzurlu, mutlu günler diliyorum ayrıca.
Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.